Merhaba benim güzel çocuklarım. Sizlerle birlikte bugün çok güzel bir hikaye okuyacağız. Ve hikayemizde hep beraber Elly kahramanının masal dünyasına gideceğiz. Uzak diyarların birinde güzel mi güzel, kocaman bir ormanda büyük bir fil sürüsü varmış. Bu sürüde ailesiyle birlikte Elly isminde yavru bir fil yaşarmış. Filler ormanda gezinir, kocaman hortumlarıyla nehirden su alır, yavru filler ise oyunlar oynarmış. Gece olunca Elly anne, babası ve kardeşleriyle beraber Elly'nin doğduğundan beri evi olarak bildiği ağacın altında hep beraber uyurlarmış. Elly'nin kaldığı yerde havalar hep sıcakmış. Ama bir de sıcak olan yaz mevsimi varmış. Elly yazı çok severmiş. Yazın en güzel çiçekler açar, her yer mis gibi kokarmış. Elly ve arkadaşları nehirde yüzer, en sevdikleri meyveleri yerlermiş. Büyük filler de yazı severmiş. Uzun günlerde sürüdeki işler çabucak biter, geriye bir sürü zaman kalırmış. Yaz zamanı yaklaşıyormuş. Ama bir terslik varmış. Sürünün en yaşlı fili havanın bu kadar hızlı ısınmasının normal olmadığını hemen anlamış. Birkaç gün içinde havalar öyle çok ısınmış, tüm gün güneş öyle parlakmış ki filler gün boyunca ağaçların altında ayrılmaz olmuşlar. İşin kötüsü sıcak gecede devam ediyormuş. Ama en kötüsü gündüzleriymiş. Bir süre sonra ağaçlar önce kurumaya başlamış, sonra da iyice cılızlaşmışlar. Gündüz ağaçların altında çıkmak mümkün değilmiş. Bütün işler aksamaya başlamış. Anne ve baba filler artık telaşlı görünüyor. Sürünün en büyükleriyle bir araya gelip sessiz sessiz konuşuyorlarmış. Elly ve arkadaşları ne olup bittiğini anlamaya çalışıyor ama olanlara bir türlü anlam veremiyorlarmış. Bir gece büyük filler bütün yavru filleri yanlarına çağırmışlar. Sıcaklar nedeniyle sürünün yeni kuralları olacağını söylemişler. Gündüz herkes ağaçların altında kalmalıymış. Ama ağaçlar iyice azaldığı için herkes kendi ailesinin ağacının altında durmak zorundaymış. Yavru filler Hemen söylenmeye başlamış. Ama ağaçlar çok küçük. Bütün gün orada duramayız. Nasıl yani? Arkadaşlarımızla oynayamayacak mıyız? Nehre de mi gidemeyeceğiz? Büyük filler bunun gerekli olduğunu söylemiş. İtiraz yok. Bu kuralları sağlığımız için koymak zorundayız. Yoksa bir sürünün tamamı sıcaktan zarar görecek. Hepimiz için zor olacak. Ama bir süre böyle yapmak zorundayız. Bütün büyükler çok gergin görünüyormuş. Elly'nin canı iyice sıkılmış. Yolda annesine ne kadar sürecek bu yeni kurallar diye sormuş. Ama annesi de cevabı bilmiyormuş. Elly çok şaşırmış. Şimdiye kadar annesi ve babası sorduğu her sorunun cevabını bilirmiş. Elly bu kez iyice kaygılanmış. Bunu gören anne ve babası, ailemiz ve sürümüz için bir süre böyle olması gerek Elly. Sen ve kardeşin için her şeyi düşünmek bizim işimiz. Sadece biraz sabredeceğiz. Kurallara uyduğumuz sürece güvendeyiz. Bu zamanlar geçecek ve biz yine birlikte güzel yaz günlerinin tadını çıkartacağız. Sabah uyandığında her zaman yaptığı gibi koşarak nehre gitmek istemiş. Ama başını ağacın altından çıkarır çıkarmaz sıcak havayı fark etmiş. Oflayarak ağacın altına girmiş. O sırada onlara yemek arayan annesi, ağacın altında kal Elly diye seslenmiş. İşin kötüsü sıcak yüzünden ağaçlar o kadar küçülmüş ki kardeşleriyle bile yan yana durmak mümkün değilmiş. Annesiyle babası gelince hepsi ağacın ayrı ayrı köşelerinde duruyorlarmış. Arkadaşlarıyla da artık oynayamıyormuş. En sevdiği arkadaşı Kenzie ile her gün nehirde nasıl oynadıklarını düşünmüş. Kenzie'yi çok özledim. Biraz yanına gidip oynasam demiş annesine. Annesi, olmaz Elly, ağacımızın altı en güvenli yer. Elly, ama onunla oynamayı çok özledim diye iç geçirmiş. Annesi, haklısın, arkadaşlarınla olmamak çok can sıkıcı. Ama fillerin en harika özelliklerinden biri ne, nedir biliyor musun? Hafızaları. Biz yıllar geçse bile anılarımızı hatırlayabiliriz. Kenzie ile paylaştığım bütün güzel anılar senin istediğin olayları hatırlamayı sana öğretebilirim. Gerçekten mi? Demiş Elly. Elbette. Bak şimdi gözlerini kapat ve Kenzie ile güldüğün bir anı düşün. Aklına geldi mi? Aa, evet, meyve yemek için ormana gitmiştik. Yolda en sevdiğimiz şarkıları söyledik. Kenzie o kadar çok yedi ki karnı kocaman oldu. Elly farkında olmadan gülümsemeye başlamıştı bile. Gördün mü? Gülümsemeye başladım bile. Böyle güzel anıları düşünürken hortumunla dizlerine dokunur musun? Aynen bir kelebek gibi nazikçe, sırayla bir dizine bir diğerine beş altı kez yeter. Şimdi nasıl hissediyorsun?
Elly gerçekten o anı yaşıyor gibi çok güzel demiş. Annesi o zaman birkaç kez daha yapalım. O güzel hislerine odaklan Elly. Ne zaman istersen güzel anıları hatırlayabilirsin. O anılar hep seninle. Elly şimdi kendini daha iyi, iyi hissediyormuş. Sonra Kenzie ile yolda söyledikleri şarkıyı söylemeye başlamış. Yakın arkadaşların altındaki diğer yavru filler de Elly'ye katılmış. Hatta bir ara Kenzie'nin sesini bile duyduğunu düşünmüş. Tüm yavru filler birbirinden uzakta ve ayrı düşmüş olsalar da aslında kalpleri hep birlikteymiş. Aradan günler geçmiş, yavru filler birbirinden uzakta ama birlikte şarkı söylemiş. Hepsi kendi ağaçlarının altında aynı oyunları oynamışlar. Bu arada hava da çok fazla ısınmış. Bazı günler anne babası ile ağacın altında ayrılamıyormuş. Tüm yetişkin fillerin sürüdeki görevlerine ara verilmiş. Sadece yiyecek bulmak için çıkıyorlar ya da akşam sürü toplantılarına gidiyorlarmış. Bir gece Elly anne babasının konuşma seslerini duyup uyanmış ve sürüdeki bazı yaşlı fillerin sıcaklar yüzünden hasta olduğunu öğrenmiş. Ya, ya siz de hasta olursanız, ya yaşlı fillerin durumu daha kötüye giderse diye sormuş. Hemen gözlerini korkudan kocaman açarak. Anne ve babası biraz şaşırmış. Sonra babası, Elly endişelenmekte çok haklısın. Biz de bu konuda endişeleniyoruz ama umutluyuz. Çünkü sürünün en bilge filleri onları iyileştirmek için çalışıyor. Ailemiz şu anda sağlıklı. Üstelik sağlıklı kalmak için tüm kurallara uymaya devam ediyoruz. Sağlığımıza dikkat eder, kurallara uyarsak sıcaklardan kendimizi koruyabiliriz demiş. Elly biraz rahatlamış. Çünkü kendini nasıl koruyacağını biliyormuş. Sıcak hava gerçekten büyük bir sorunmuş. Ama bununla baş etmek için yapabileceği şeyler varmış. Şimdi yapabileceği şeylere bir bakalım. Şu anda seni endişelendiren bir şey var mı? Bu durumdan kendini nasıl koruyabilirsin? Seni koruyacak kaynakların neler? Eğer seni endişelendiren durumu karşılaşan başkaları da varsa, bunlar arkadaşların, ailen veya bir başka kişiler olabilir. Onlara da kendilerini korumak için neler yaptıklarını sorabilirsin. İstersen edindiğin bilgileri bir resimlerle posterler yapıp bu bilgileri biriktirebilirsin. Ve başkalarıyla da paylaşabilirsin. Aradan günler günler geçmiş. Bu önerileri dinleyen Elly, bazı günler Elly'ye çok uzun gelmiş. Ama en uzun günler bile geçmiş. Hava sıcaklığı düşmeye başlamış. Hatta bazı günler dışarıda oynayabilecekleri kadar ılıkmış artık. Cılızlaşan ağaçlar yeniden canlanmış, hatta daha da güçlenmişler. Sürü tekrar toplanmış ve yeni kararlar almış. Artık yavru filler ağaçların altında kalmak zorunda değilmiş.
Hastalanan bazı filler iyileşmiş, bazı filler de artık kendilerini çok iyi hissediyorlarmış. Herkes bu haberlere çok sevinmiş. Hep birlikte şarkılar söyleyip, danslar ederek güzel haberleri kutlamışlar. Anne babası eskiden olduğu gibi gündüz sürüdeki işlere yardım ediyor, akşam Elly ve kardeşiyle beraber oyunlar oynuyorlarmış. Artık aralarında sessizce konuşmuyor, eskisi gibi harika görünüyorlarmış. Kalan güzel günlerinde Elly ve Kanzi birlikte oynamışlar. Diğer yavru fillerle birlikte nehirde yüzüp en sevdikleri meyveleri yemişler. Elly'nin çok sevdiği rengarenk çiçekler bütün ormanı kaplamış. Her yer mis gibi çiçek kokusu sarmış. Elly bazen çok sıcak günleri hatırlar ve kendini nasıl koruyacağını öğrendiği için kendiyle gurur duyarmış. Evet çocuklar, Elly'nin hikayesini hep birlikte dinledik. Şimdi bu hikayede neler hissettiniz, neler düşünüyorsunuz? Bunları e, kendi kafanızdan canlandırıp ya da bir yerlere kağıt kalem alıp çizerek e, bu hikayeyi sizler de süsleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum, öpüyorum kocaman. Hoşça kalın.